Almazsa daha bir daha alamaz amına.
Salah alamaz usta.
Bence artık hak ediyor ya. Bu kadar iyi bir adam bir kez almalı ya.
Kanka eğer Paris kazanırsa Dembele'nin alacağı kesin.
Evet kesin.
Ama kazanamazsa Paris Salah alır diye yorum. Yamal'a vermezler, daha çok erken.
Alması lazım. Kanka alması lazım ya adam artık.
Aynen.
Sen bu kadar sene iyi top oyna. Kimse var mı?
O ne lan?
Var.
Var var arkada var.
İleride var. Arkada dört, ileride ya arkada bir takım, ileride bir takım var. Bu oyun yaz beş yüz demiş. Batu'ya.
Sanki
Oğlum yakındaki var.
arkada çatışıyor. Şimdi buraya geliyor.
Şu, bunu kim vurdu lan?
Tosun tam arkam var. Düşme.
Düştü. Düştü. Tosunu düşüreni düşürdüm.
Tamam o da düştü. Kanka tam gel çapraza. Heh. La bomba atıyordum ya. Allah'tan bomba elimde patlamadı.
Öbür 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 takım burada.
E, arkamızda biri var. Sessiz.
Takım da buradan bakıyor.
Geliyorlar.
Lan oğlum eğilecek zamanımı buldun ya.
İçeri girdiler. Biri arkada, biri içeride.
Koluna dikkat et. Ee, to- şey Emin.
Yan evimize girdiler.
Kanka C dört bıraktı biri oraya.
Neredesin oğlum?
Abi önünüzde adamlar ya. Üstünüzde, önünüzde. Ahmet sen neredesin lan?
Burada da adamlar var da. Ben de onları onları bitirdim burada da. Emin bana doğru gelebilir mi?
Kanka iki kaldı orada da. Helal, bittiler.
Güzel mi ora? Burada tam düşürdüğüm düştü direkt. Bir kişi kalmış olabilir burada da. Nerede bilmiyorum.
Bizim çiftler yan yana. Tam şurada.
Bir bandaj bastım hadi.
Tamam sen canını fulle kanka.
Geliyorum ben, geliyorum.
Şırınganı da bas.
Göbellerin loot'a bak kanka, şaka gibi amına koyayım. Bu arada bak.
Öne kaç inmişti Tosun, hatırlıyor musun?
sekiz.
Yok kanka.
Totalde sekiz. Bir takım bitti. Karşıya inen bir takım kaldı.
Onu bitirdim ben. Ben loot da iyiymiş oğlum.
Bunlar bayağı şey kanka.
O ne lan? Burada adam kaldırma yok mu amına koyayım?
Bunları
Şurada var.
Nerede var? Gideriz.
Ya oraya ya tepe kanka.
Gideriz abi.
Tepeye çıkın bence.
Tepe mi? O da.
Hı, daha yakın. Hatta yolda da araba vardı. Ama bir dakika var.
Arabayla mı çıkalım?
Bence bir hemen çıkmanız lazım.
aldın mı dayı?
Aldım dayı. İkisi de bende.
Ne yapalım?
Tamam, nereden çıkıyoruz aman abi?
Şuradan mı?
Kanka yetişin ne olur. Yoksa zulüm olur oyun.
Abi sikeceğim.
Adamlar var mıdır orada?
Varsa avlarak, yoksa
Red Zone öldü. Ha Red Zone yakınımızda bak. Bu tarafta adam olabilir. Kanka bak Red Zone şurada, burada bir yere düştü.
Koçum araba bulalım hadi.
nereden gidelim? Aşağı inelim gel o zaman. Hatta buradan değil. Geri geldiğimiz yere mi insek ya? Şöyle insek ya.
Olsun.
Heh.
Acaba lootlara inip oradaki arabayı alıp mı çıksak?
Oradan geçmeyebilir ya.
Kanka doksan saniye var daha. Oradan alacak kesin. O yüzden yetişirsek iyi dedim de.
Yo çok güzel attı.
Bakalım.
Bence gayet iyi.
Şuradan uçak şuradan çıkarsa atlayabilirsin. Buradan çıkarsan at.
Kanka daha seksen saniye var bile.
Hani zaten lootlar hazır ya.
Atlanmaz.
Bebelerin lootları alırsak bence yetişir.
Bakalım uçak nereden gelecek.
Kanka uçak şöyle geçerse George.
Uçağa bak. U o uçağa şey yaparsınız ya, uçağa göre. Bayı var kanka. Gel araba bulana kadar bayı alalım.
Bak ölüm gibi ya.
Ha ben en son vurduğum gobel düştü bak. Burada bir kişi daha olabilir. Al kanka.
İkiniz aynı arabaya geçin bence, sıkamazsınız.
Böyle daha mantıklı değil mi oğlum?
Şimdi yanınızdan bir araba gelse.
Evet.
Ne yapacaksınız?
Açacağız.
Kovalarlar.
Altım, altıma sıçarım.
Zaten bokum geldi. Ben de sıçarım yani, sıkıntı yok. Biz niye bu tarafa gidiyoruz lan?
Batu hiç uğraşmıyor. Şuralara neye gerek ya. Bir de oradan seyfe yürü gitmesi var amına.
Şimdi bana info ver Batu.
Şu an sesini almıyorum.
İnşallah bizi tribe sokmuyorsun da.
Yo yo adam dibimde.
Yok var zaten ya, denedilerdi bize.
Bak. Bismillah. Bak bu evlerdelerse direkt öldürürler bizi.
Batu'nun ev, Batu'nun evinin oradayım.
Evde yoktur İnşallah.
Emin ona ses alıyor mu?
Aa, kanka mal gibi yürüyorum, koşuyorum şu an.
Kimseyi göremiyorum o yüzden diyorum.
Amına soktuğumun evin ikinci katı nerede abi?
Hiç katı yok evin ama. E için
Hani adamlar nerede lan?
Kanka şuradaki hangardan denediler bize, bak şu sarı işaret.
Tamam.
araba
Araba.
Kırmızı araba gidiyor.
Bir dakika dur indireceğim.
git gitti bu böyle.
Gitti gitti.
Oğlum o kadar loot tutladım amına. Ol almamışım ya.
La oğlum bende ne bomba var. Bomba yok yani sadece. C dört var onun yerine. Bir şey duyuyorum bir dakika.
Planör.
Şu önümüzdeki maviliğin arkası dolu.
Skopum yok. Skopum yok.
Scope bende de yok.
Hiç veririm kanka.
Ben iki buldum. Şimdi direkt Batı'ya ver.
Diyorum Batu.
Olsun, burada kar var. İyi olur usta.
Al. Bana bir yola lazım şu an. Hemen şu an. Şu an şu an.
Ahmet üçü alabilirsin dayı geri.
Alsın şimdi.
Peki.
Beyler.
Göküri üç yüz altmış birmiş.
Çok yürümeyek de.
Bence de.
Çıkacağım lan. Şu an olduğum yer iyi benim için ya. Ama görük görüş olmuş lan.
Adam önümde.
Önümde.
Kanka açıktasın. Batu bak açıktasın.
Burada.
İşaret de kanka.
Attım işaret. Atamamışım.
Tamam.
Hadi oğlum bir işaret.
Amına soktum tellerinden atamıyorum ki.
Kanka benim bu tarafta araba var.
Şu tepede dayı. Sana
Biri
Büyük bir ihtimal
yaklaşıyorum.
geliyor. Benim buradan biri geliyor.
buraya duracak.
Yo. Bak.
Önümüze durdu.
Uzun sana geldim.
Yaklaşıyorum. Kanka sen de gel Emin.
Ben geleceğim.
Dördü oynayalım.
Çok şey yapmayalım.
Uzun arabayı göremiyorum.
Ya Z'ye bastı ilerledi dayı.
Şöyle arkada falan yatan varsa sıçırırlar bizi bak.
Aha aha. Burada. Gösteremiyorum ki.
Açın iyi mi?
Aha önümüz tam.
Tam.
Şşş.
Gördüm kanka. Gidişi çok şey. Vurulmalıktan. Gitti ama sıkmadım, siktir et.
Şurada tam görüyorum, duruyor sabit.
Dur.
Ha sabitse indir.
Hoştan.
Olsun adam önümüzde.
Hangi önümüz?
Geçti bir bak. Şurada. Sola geçti.
Evet.
Ananı sikeyim. Nereden yedim lan?
Ben sızacağım. Dikkat edin.
Düştü bir.
Oo.
Biraz soldan yediniz gibi ama.
Soldan yedim, soldan yedim.
Eller var ya lan.
Birinin aklı yok.
Birisi nak kanka.
Helal.
İki nak. Gökeri nak. Helal la Tosun'u.
üç nak. üç nak.
Dördüncü nerede abi?
Orada orada. O da şurada.
Aa şurada da nak var.
Dördüncüyü göremedim.
Başkaları nak oldu amına koyayım. Kanka orayı oynatsak mı? Oynatmayak bunlara ya. Benim neydim var. Beni yürüt bakayım.
Adam tepede, adam tepede. Smoke'a giriyor.
Adam şurada.
Beyler sol çaprazımız da var.
Adamı göremiyorum.
Şura.
Bomba attım.
Bir değil mi ya ora? Kaldırmadıysa.
Ah sikeyim. Solumuz M K'lı. Safe'im.
Hepsini kaldırmış.
Ya sonuncuyu çekemedik amına koyayım ya.
Hadi. Üstüne kaldık. Hepsi kalkmıştır oğlum ya adamlara. Smoke dışı. Cover'lık yerde yaptı lavuk.
Ya siktir git anana küfredeceğim ha artık.
Üçgende üçgende lavuk. Ahmet. Seni gördü sanırım lan.
Nerede? Şunda mı?
Üçgende aynen. Aha. Görmemiş. Mal amına. Bekle. Yakın sol. Aha. İyisin oğlum.
Helal. Helal.
Biler.
İsim yok.
Bitti kanka onlar.
Bende de yok.
Evde eve geçen vardı ama.
Var mı?
on kişi, yedi kişi.
Git var atarım da ölmezsek atarım.
İnşallah dayı.
Ev mi var?
Kanka ev vardı benim en son gördüğüm.
Senin loot çok mu uzak kaldı dayı mı?
Ben aldım dayı.
Yok tabii uzak değil. Evnak.
Evnak.
Evden değil de şuradan korkuyorum ya.
Evi, ev biraz üzücü ya. Aa, Ahmet e, yüz yetmişte adamlar açık ama.
Ya usta sikeceğim ananızı ya.
Bak.
Helal.
Helal.
Diğerini bul, diğerini bul. O da o. Aa arabada.
Bir atladı.
Dan.
Oğlum lan.
Helal.
Hareket et, hareket et. Evi gafil avlama zamanı.
Benim evin arkasında.
Dur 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 dur.
Bak. İyisin. Hadi oğlum Ahmet, bir tane daha. Ay. Ev ve evin altı kaldı kanka.
Biri daha girdi. Eve biri daha girdi.
Ahmet dışarıdaki kill geldi mi lan?
Hangisi?
Şu az önce vurduğun.
Direkt öldü.
Tamam. Mavi alanda bir tane vardı ama.
Abi alandayız. Onlar oynayacak mecbur.
Aynen.
Aynen. üçe üç kanka herhalde. Ya da bir kişi tek de olabilir.
Bomba yok ya. Şu gobelerden bomba mı çeksem?
Bak şuradaydı birisi.
Kanka sende M yirmi dört var. Tosun'da M K var. Çatır çatır indirirsiniz. dörde iki mi acaba ya? Değil sanki ama bilmiyorum.
Dörde iki mi? He. Biz iki kişi mi kaldık amına koyayım?
Evet.
Batu ne ara öldü amına?
Batu'ya yetişemedim ya.
Kanka arabanın dibinde. Ahmet sa- sağa geçti aynen. İç, a Tosun yeşil arkasına geçti turuncunun.
Şurada kanka şurada.
Tamam. O tarafa bakıyorum ben.
Sana doğru geçti sanırım. Aynen. Aha oydu kanka geçen işte.
Aha.
Hadi lan.
Ah iki tane yedi.
Ananı Kanka bunlar herhalde iki takım evet.
Orada iki takım var ya. Aha bir evin arkası var. Tamam onlar çıkacak Ahmet.
Sike sike
Kanka ilk nak aldıktan
Hazır ol.
sıkacaklar şu an.
sonra dikkatli oynamanız lazım. Cover'la.
Ha cover'ımız şey işte.
İyi.
Bitti biri.
Helal.
Bitir oğlum onu.
Sis.
Aa, sol sol Tosun. Tamam kazandık. Helal. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Sis Ahmet iki iki.
Bir bir. Solun.
Göremiyorum.
Önümde.
Kanka.
Sis de bir.
Aha şurada.
Şurada.
iki yedi.
Ahmet'i yedi kanka.
Ya, can, bir canım vardı. Bir canım vardı. Bir geldi bana.
Tek olması lazım. Bilmiyorum ama.
Can basıyor kanka.
yirmi mermin var bro bunda. Yeter ya. Tamamsın. Var.
Ben sana hemen vereceğim info.
Diğeri nerede?
Şurada kanka. Can basıyor göbe. Bastı.
Flash mı yoksa?
Tam yerine atacağım da atamıyorum ki. Aa, attım.
Bakıyor şu an hafif. Soldan bakıyor.
Yok atmamışım. Yeri nerede ya?
Evet, ikinci nerede? Nak mı o?
Helal.
Helal nak.
Yok lan bitti.
Helal.
Onu nakladıydım ben.
Aynen.
He ben hayattayım ya oğlum.
Yat aşağı lan.
Yat aşağı lan.
Emincan Aksu'nun gelişiyle gelen bir win.